Kıssadan hisse. Bazen olmayacak işler oluverir, bazen olacak işler olmayıverir. Neticesinde senin gayretin önemlidir, isteyişindeki üslup önemlidir filan da bütün bunların ötesinde nasip diye bir şey vardır. Bir şey senin nasibinse sen hiçbir şey yapmadan da o şey gelir ve seni bulur. Ama bir şey senin nasibin değilse, ezelde sana yazılmamışsa istediğin kadar uğraş, istediğin kadar çabala, istediğin kadar emek ver, istediğin kadar dert et, istediğin kadar üslup sahibi ol, o şey sana nasip olmaz. Onun için cancağızım, insanın bir şey olduğu vakit ben yaptım da oldu demesi ayıptır. Bir şey olmadığı vakit ben şunu yapamadım da olmadı demesi varlık iddiasıdır. Sen sana düşeni yap, o kendisine düşeni yapmamazlık etmez. Ama en sonunda dervişin dediği gibi olduğunu bil mevzunun. Sormuşlar ya, Allah'la aranız nasıl? Nasıl iyi olmasın demiş. Hep onun istediği oluyor. Eyvallah.